Merhaba ustalarımız. Multitool test platformu ile anahtarların frekansını ölçme ya da Mercedes anahtarların kızılötesi infrared testini yapabiliriz. Bunun için öncelikle menüden mod seçimi için tekrar menü tuşuna basıyoruz. Aşağı yukarı yönlü oklarla anahtar test bölümüne gelip tekrar menü tuşuna basıyoruz. Daha sonra modu okeylemek için on iki volt butonuna basılı tutuyoruz. Anahtar testimiz için üç yüz on beş, dört yüz otuz dört gibi kumandalarımızı test edebiliriz. Aynı zamanda Mercedes'lerde infrared göz testi de yapabiliriz. Multitool test platformu.